Sağ ol kardeş.
İşte burası abla.
Güzelmiş kız. Bayağı da büyük.
<laughs>
Memlekette sıkılırsam gelir bir katına yerleşirim artık. Değil mi Vahit?
Boşuna uğraşma. Ben şerefimi parayla satmam.
Aman o ne kız?
Bir şey değil. O bizim suyurtuk.
Piyasada Tarık Arkun olarak bilirler. Siz kısaca Sabit diyebilirsiniz. <laughs>
Kiracı mı?
Ha yok. Vahit'in abisinin oğlu. Sabit, bu benim ablam, gel bak.
Hoş gelmişsiniz.
<laughs> Bu ablam benim. Sen hiç görmediydin.
Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Buyurun, buyurun, buyurun.
Maşallah maşallah, sağ ol çocuğum. Ay pek de şeker maşallah.
<laughs>
Kira vermeden mi oturuyor bu?
Yok yok abla. Vahit'in yeğenlerinin hepsi de kiracı burada. Hadi gel yukarı çıkalım. Hadi gel. Heh, hadi.
Vahit emmi gözün aydın, misafirin gelmiş.
Sabit misafir konusunda iyimser bir laf daha edersen o lafları sana yediririm. Sonra seni gezer misafiri yediririm.
Olsun, misafir umduğunu değil bulduğunu yer. <laughs>
Sabit sus. Zaten burnumdan soluyorum.
Normal, ben de burnumdan soluyorum. Yalnız balıklar solungaçlarımdan solurlar. Ana, anam, ana.
Ha, burada bizim oğlanların odası. Burada Asiye'nin odasıydı ama şimdi boş tabii. Bak.
Kaçma, kaçma, gel buraya, gel buraya dedim.
Amanın, amanın, ana.
Gel buraya.
Ne oluyorsunuz?
Evet, Sabit'le misafir geldi diye aşırı bir sevinç yaptık da öyle işte.
He.
Bana yeter şimdilik. İleride bakarız kısmetse. Değil mi Zeliha?
<laughs>
Bir dakika. İleride mi? İleri doğru ne kadar kalmayı düşünüyorsun Züleyha?
Canım misafirlik değil ya bu. Kendi evim. Git diye gözümün içine bakan yok nasıl olsa. Değil mi Zeliha?
Tabii canım. Kim gözünün içine bakacak? Ben şey yaparım, kimse seninle göz göze bakmaz abla, sen rahatına bak.
Züleyha, ne kadar? Gözlerimizi kaçıracağız acaba?
Gelmişken kalırım birkaç ay. Bari kiraları toplarım da bana olan borcunuzdan düşerim. Değil mi Vahit?
He. Öyle yapar.